Sen gene ezberlemişsindir gece onları, tekrar gözden geçirmişsindir.
Fakat <laughs> yok vallahi olduğu gibi. Hatta bu sabah gelmeden önce bu T V sekizde Erken Baskı diye bir program var. Mavi Işıkları çıkardılar. İzlemişsinizdir.
İzledim.
Ee, bin dokuz yüz altmış dört yılında işte Helvacı Helva yeni bir albüm çıkartmışlar. Tam bir ajitasyon oldu. Yani bugüne böyle denk gelmesi tam bir ajitasyon oldu.
Mevhibe Hanım, siz de zevkten uçmuşsunuz herhalde.
Evet, yani hepsini böyle organize ettik.
Aynen.
Aynen şu cümle var. Yani öylesine bir zaman geçmiş ki gerçekten hepimiz ne zaman büyüdüğümüzü, ne zaman anne olduk, ne zaman baba olduk, bırakın annelikleri, babalıkları, ne zaman dede nine olduk.
Dede oldu.
E dedeyiz ya, ben de baba bitti.
Dönüp dönüp baktığınız zaman karma karışık bir şey. Yani kavramsal olarak zaman kavramı kargaşası yaşıyoruz. Bunun içerisinde hepimizin görüyoruz işte, yani gerçekten şu anda gözlerimizde bir parıltı var. Bizi mutlu eden geçmişimize ait çok güzel bir dönemimiz var. Ya bu dönemde her şeyimizi paylaştık. Cebimizdeki ha-, harçlıklara varıncaya kadar bir komündük. Yani inanılmaz bir komündük. Cebimizdeki harçlıkları ortaya koyardık ve o harçlıklardan bir şeyler yer, içer, gezer, tozardık. Öylesine bir ortak payda, öylesine kaynaşmış bir gruptuk. Ve kendiliğinden oldu bu. Yani kimsenin, e, öncülüğünde, kimsenin zorlaması veya bir örneği, örneği olarak da değildi. Kendiliğinden. Belki de bu altmış sekizli yılların onun bize yansımasıydı. altmış sekizlerde biliyorsunuz dünyada ve Avrupa'da farklı bir boyutta bir gençlik doğuyordu. Doğdu da özgürlüklerin peşinde yeni bir dünya tarzı, yeni bir yaşam kültürü gelişmeye başladı. Biz bunu pek bilinçli olarak yaptığımızı söyleyemem ama etkilendiğimizi söyleyebilirim. Ve en büyük ortak paydamız tabii ki müzikti. İşte yaşlandık, ettik falan filan da e, hatta hiç aklımıza gelmediğimiz, bize ait değilmiş gibi düşündüğümüz ölümler bile kapımızı çalmaya başladı. Ama bu dönem, yani bu yaşadığımız dönem gerçekten hepimizin onurla, sevgiyle, mutlulukla sahip çıktığı ve bizi belki de enerjiyle ayakta tutan bir dönem olarak her zaman anılacaktır. Benim için şahsen öyle. Ben burada aslında aramızda keşke olabilselerdi diyebileceğim arkadaşlarımız var. Kaybettiğimiz arkadaşlarımız. Yardımcı olun, unuttuklarım olabilir. Nejat Bayer'i, Gülgün Yılmaz'ı, Süheyla Karagülle'yi anmak istiyorum. Şimdi Nusret'i öğrendim.
Nusret. Nusret Baloğlu.
Nusret, Nusret Baloğlu benim için bugün öldü.
Baloğlu.
İnanır mısın? Yani bugüne kadar yaşayan biri olarak biliyordum onu. Şimdi vefat ettiğini öğrendim. Bugün ölmüş biri gibi. Bilmiyorum, daha kaybettiğimiz arkadaşlarımız varsa onların da isimlerini alalım.
Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Ee, bu arada birisini daha, kişisel olarak birisini daha almak istiyorum. İyi ki bu şeyi, istekçilik, istek kültürünü bana bulaştırdı. Haydarpaşa Lisesi'nde ikinci sınıftaydım. Kandilli'den Atıl Sadak diye bir arkadaşımız vardı. O zaman Lütfü Acun, e, daha sonra karikatürist oldu bu arkadaşımız. O, hatırlarsın sen belki de.
Evet, Kandilli'den atılsa da.
Evet, Atıl Sadak. O devamlı istek atardı. Bizim, benim için, efendim, işte onu merak ediyorum.
Ay, yaşıyor mu o? Yaşıyor mu? İşte ben de bulamıyorum.
Benim için yabancı, yabancı bir kültürdü.
Hoş bir alalım onu da.
Sonunda bana da attırdı böyle bir şeyler oldu işte. Şey dönemi bu.
Yasemin Sadak.
Yok, onunla alakası yok. Lütfü Acun da Emrah'ın en popüler olduğu dönemler okul sırasında onun ritmini vurarak taklidini yapardı. Şey şarkısını söylerdi. Bana bunu iyi ki bulaştırdı. Eğer yaşıyorsa Allah uzun, uzun ömürler versin. Rahmetliyse de yattığı yer nur olsun diyorum. Ben de benden sonra bir sürü insana bulaştırdım bunu. Onları e, saymakla burada şey yapamam. Yani listesini yapamam. İşte böyle bir şey. Bunları devam ettirelim diyorum. Yani kendiliğinden oluyor. Böyle çok büyük organizasyonlara gerek yok. Mesela işin çok büyük bir organizasyon düzen, düzen şey düşündü değil mi? İzmir'de yaptılar. Ben bunlara katıldım. Büyük bir bölümüne. Geçen hafta, geçen sene Küçükkuyu'da yaptılar. Böyle büyük organizasyonlara da ihtiyacımız.
İlk biz yaptık ama biz çok spontane kazançlı.
Böyle büyük organizasyonlara da ihtiyacımız yok. Böyle dönemsel olarak belki üç ay sık olabilir ama altı ayda bir en azından gelebildiklerimizle bir araya gelirsek birbirimize ihtiyacımız var çünkü. Evet, hepinizi kucaklayacağım ama ellerim o kadar uzun değil.
Sağ olun. Feryal Erevenk'ten haberi olan var mı?
Vallahi onu en son kim bastı?
Fındık.